Burada bir şey demek aklıma geliyor. Şimdiye kadar hiç dememiştim. Eğer bu mevzuda bir kısım arkadaşlar kendilerine verilen imkanlarla onlar nispet yapıyorlar. Nispet yapıyorlar. Falan filan diyorlar. F diyebilirler, G diyebilirler, Ç diyebilirler, D diyebilirler diyorlar. Bulaştı bulaşmadı mülazasıyla belki cinayet sayılabilecek bir kısım icraatta bulunuyorlar. Şöyle demek geliyor yani içimden, demeden kendimi alamayacağım. Hiçbir zamanda demek istemediğim bir şey demek geliyor içimden. Yoksa Doktor İkbal gibi, Hazreti Pir-i Muğan gibi teline bedduaya amin dememek, onları etmemek genel şiarımızdır. Fakat eğer hakikaten bu olumsuz şeylerin üzerine giden arkadaşlar kimse onlar tanımıyorum. Binde birini bile tanımıyorum. Bu işin üzerine hukukun ve aynı zamanda sistemin, dinin ve aynı zamanda demokrasinin gerektirdiği şeyler bunlardır deyip arınma adına, yıkanma adına, temizlenme adına, kirlerin öbür tarafta kalmasına meydan vermeme adına bir şey yaparken dinin ruhuna aykırı bir şey yapmışlarsa bize de nispet ediyorlar. Dolayısıyla ben bizi de onların içinde görerek diyorum. Dinin ruhuna aykırı bir şey yapmışlarsa, yaptıkları şey Kur'an'ın temel disiplinlerine aykırıysa, sünnet-i sahiheye aykırıysa, İslam'ın hukukuna aykırıysa, modern hukuka aykırıysa, günümüz demokratik telakkilere aykırıysa, Allah bizi de onları da yerlerin dibine batırsın. Evlerine ateş salsın. Yuvalarını başlarına yıksın. Ama öyle değilse, hırsızı görmeden hırsızı yakalayanın üzerine gidenler, cinayeti görmeyip de masum adamlara, insanlara cürm atmak suretiyle onları karalamaya çalışanlar, Allah onların evlerine ateşler salsın, yuvalarını yıksın, birliklerini bozsun, duygularını sinelerinde bıraksın, önlerini kessin, bir şey olmaya imkan vermesin. Allahümme ehzimhum ve zelzilhum ve şettit şemlehum ve ferrik cem'ahum ve mezzikhum külle mümezzak ve la tec'al ba'sehum ve ec'al ba'sehum beynehum Vansurna aleyhim vec'al ba'sehum beynehum vansurna aleyhim vec'al ba'sehum beynehum vansurna aleyhim ya erhamer rahimin. Bihakkı zatike ve bihakkı sıfatike ve bihakkı esmaikel husna ve bihakkı ve hürmeti ismikel azam ve bihakkı ve hürmeti seyyidina Muhammedin Mustafa ve bihakkı ve hürmeti men lehu şefaatun ve hürmetun indeke ya erhamer rahimin ya zel celali vel ikram.